Çalımlı, kötü kadınların yürüyüşüyle yürüyen, başları bir tarafa meyleden develerin hörgücü gibi olan kadınlar.
Aha, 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 aha. Devam et.
Bu kadınlar cennete giremez ve kokusu şu kadar çok uzak mesafeden alınabilen cennetin kokusunu dahi koklayamazlar.
Deve gibi hörgüç yapıyor değil mi? Deve hörgücü. Tasalar koyuyorlar, havlular koyuyorlar, bilmeyen ne böyle yapmışlar. Kızım sen bu hadise duymadın. Vallahi bazı kadınlar hafız geliyorlar. Böyle yapmışlar. Diyorum kızım sen hafızsın, bunu niye yapıyorsun? Bu sana cehenneme götürüp kesinlikle. Namaz filan boş boş burada. Gece gündüz ibadet yap boş burada, apaçık. Hadi yani delilun zahirun la yahtacu ila tevil. Açık bir delil. Onun tevili, tefsiri, açıklama gerek yok. Bunları cennete giremez demiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Cennetin kokusu bile alamazlar. Salavat getirin. Bir gün bana ne dediler Seyyidim? Sen diyorsun başı açık olan kadınlar cennete girerler. Evet girerler. Bunlar azabını çekerler Allah Celle Celaluhu diyor. Resulullah bize açıkladı. Başı açık olan kadınlar halid-i muhalledi cehennemde öyle bir nasıl yok ki. Azabını çekecek sonra cennete gider. Şirki olmazsa. Ama bunu Resulullah apaçık diyor, cennete giremez, cennetin kokusunu alamaz. Yani git başını aç daha hayırlıdır ya. Düşün kızım düşün. Sen niye kapanmışsın? Din adı altında değil mi? Dinimiz böyle bir kapanmaya kabul etmez. Allah aşkına Türkiye, ben özellikle şu anda Türkiye için konuşacağım. Allah aşkına. Biz televizyonda o zaman takip ediyoruz. 88, 90, 98 bu ülkenin dindar adamları o kadar ağır mücadeleler yaptılar başörtüsü diye. Allah aşkına bu başörtüsü için mücadele yaptılar. Utanmıyorsunuz. Bunların emeğine haram olsun size. O kadar emek yaptılar. O kadar dine sahip çıktılar. O kadar namusunuza sahip çıktılar. Bu başörtüsü için mi? Vallahi ve tillahi ve billahi. Bilseydiler siz başörtüsü böyle leke getireceksiniz, vallahi böyle mücadele yapmadılar. Ama bunlar hakiki başörtüsü mücadele yaptılar. Hakiki başörtüsü için mücadele yaptılar. Siz geldiniz bu başörtüsü leke getirdiniz.
Leke getirdiniz. Başörtüsü takmış, düzüstü giymiş. Keçe misin? Kime taklit ediyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Yani ey Müslümanlar, mücadele ettiniz, mücadeleniz boş mu? Mücadeleniz toprağa gömdük. Ne? Bize ne anlatmaya çalışıyorsun? Tüm insanlar söyledi. Durdurun, bunlar sorumlu Allah Celle Celaluhu. Soracak Allah Celle Celaluhu. Babalara soracak, kardeşlere soracak, abilere soracak. Vallahi kızın, kız kardeşin, ablan, hanımın böyle bir başörtüsü taktıysa vallahi sorumlusunuz. Bunlar belki kendi kendine cehennem atmak istiyorlar. Ama siz hani emri bil marufsunuz? Hani nehy anil münker? Bunu cehenneme gidecek, cehenneme gidecek. Cennetin kokusu bile alamaz. Ve inne riha le yuşammu min mesafeti min mesireti keza ve keza. O kadar uzaktan cennetin kokusu gelir ama bunlar cennetin kokusu bile alamazlar. Yeter. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Hayali ol. Güzel gider. Bugün güzellik yapıyorsun. Sonra 60 yaşında ne yapacaksın? O güzellik nereye gidecek? Kendi kendine mi kandırıyorsun? Yüzünden belli. Yap ameliyatlar, yap yap yap. Bu senin hayatını değiştiremez. Yaşını değiştiremez. Hakikati değiştiremez, değiştiremez. Ama imanlı ol. Hiç kimse yüzüne bakmaz. İmanına bakar. O tarihte duyduğunuz isimler Ayşe, Fatıma, Safiye, Ümmü Kulthum, Ümmü Seleme, Rabi'a el-Adeviye, Esma, bunlar var ya, bunlar dünya güzellikleri değil. Bunlar manevi dünya güzellikleri. Onun için isimleri ebedi kaldı. Bakın 1400 sene hala biz bunların isimleri getiriyoruz. Hiçbir haysiyetiniz yok. Hiç utanmıyorsunuz. Şu sohbette annemiz Fatıma'nın vakıasını size anlatacak. Seyyidetül Afaf. İffetli hanımların efendisi bu. Ölüm döşeğinde Esma bint Umeys onun arkadaşı. Salavat getirin. Diyor girdim baktım Fatıma titriyor. Dedim ey Fatıma, Muhammed'in kızısın ya. Ölümden mi korkuyorsun? Hayır vallahi dedi, ben ölümden korkmuyorum. Allahu Ekber. Niye titriyorsun? Niye ağlıyorsun? Ya dedi ben öleceğim ya. Millet cenazeme kaldıracaklar. Artık bunlar yani nasıl olsa vücuduma görecekler. Yani. Kefen edecekler. Bellidir işte başıma yağlarım böyle. Herkes görecek. Ondan için çok utanıyorum. O hüngür hüngür ağladı. Allah aşkına öleceksin, ölüm ölüm. Öldükten sonra utanıyor annemiz ya.
Esma bint Ümeys dedi ben Habeşistan'da bir şey gördüm. Bunların ölüleri bir sandıka içerisinde koyuyorlar. O nedir? Tabuttur. İslam'a ilk tabut koyan annemiz Fatıma radıyallahu teala aleyhisselam. Dedi ben oradan bir şey, bir marangoz bulacağım, onun gibi yaptıracağım. Tarif edeceğim. Gitti, yaptırdı. Onun hurma ağacının yaprakları içerisinde koydu. O annemiz amber çok sever, ambere de serdi. Annemiz Fatıma bunu görünce hemen çok mutlu oldu. O dedi şu anda kimse benim vücuduma dokunmayacak. O kimse görmeyecek. Tabutun içinde kalacak ya. Dedi kimse üzerime, vücuduma görmeyecek. Tabutun kabre yaklaştılar zaman bir battaniye bir şey açsınlar. O benim mahremlerim battaniyenin altında bana alsınlar, kabre gömsünler. Ey Esma bint Ümeys. Ya Rabbi, Esma bint Ümeys dünyada bana nasıl örttü, nasıl sitretti ya Rabbi sen de ahirette bunu ört ya Rabbi, aybını ört. Ya Rabbi onu böyle dua ediyor. Diyor baktım hemen gözyaşını silmeye başladı ve tebessüm etmeye başladı. Bu haya ile hayanize bir ölçü yapın. Allah namusumuza iffetli kılsın inşallah.
Amin.